Sevgili dostlar, herkese günaydın. Sabah erkenden çıktım canlı arayayım diye ama şu ana kadar daha henüz bir şey bulamadım. Bakalım, aramaya devam ediyoruz. Kısmet olursa canlı bulup kuzu bir liraya bakacağız. Yoksa eğer cik yapacağım biraz. Hayırlısı diyoruz. Herkese rast gelsin. Sabah sabah ilk avımızı aldık. Çok güzel bir baraküda. Evet, evet, işte bu. Evet. Yavaş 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 yavaş. Evet, çıktı kendiliğinden. Evet dostlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Hadi gelen olsun. Ay. Bir şey aldım ama balon mudur? Oo, güzel balık. İnşallah balon değildir. Kafatışı balon. Çok güzel kapatıyor balon. Ne yapacağız bilmiyorum artık. O hem de iki tane. <laughs> Arkadaşlar süper bir şey ya. Double balon. Gözüküyor mu? Double balon. Şuna bak ya.
<laughs> Durun arkadaşlar şöyle. İşte. Ne bu çektiğimiz bunlardan. Of. Ne lan bu? İlk önce aldı bıraktı. Kuzu mu lan bu? Geri, geri de olması lazım ama. Geri de.
Hı?
Oh. Güzel bir şey birader, güzel kafa alıyor.
Evet sevgili arkadaşlar.
Oo birader sinarit. Sinarit. Şu kamerayı alsana birader, kamerayı.
İşte bu ya.
Kamerayı al da şöyle. Of of of. Sinarit. Abi yıl kaç senedir görmüyorum ben bu sinariti ya. Of of. Harikasın be. Harikasın be. İşte bu.
Ohohoho.
Dur abi dur. Belliydi zaten. Of of of. Abi şuna bak. Şuna bak.
Maşallah maşallah maşallah.
Şunun güzelliğine bak. Şöyle geç abi, şöyle geç.
<laughs>
Bak bak. Of of. beş kilosu var abi.
Maşallah.
Şunu.
Çak!
İşte bu be.
<laughs>
İşte bu. Şöyle bir yakın al abi. Yakın şunu. Şöyle.
Kadraja sığmayanlardan.
Harikasın be.
Rast gelsin abim.
Abi şunun renklerine bak. Şu dişlere bak.
Dün, dün ben, bugün sen. <laughs>
<laughs> İşte bu. Şuna bak ya.
Abi seninle ilk avımız trofe olaraktan yani.
Evet. Şöyle biraz. Bir tık. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş altı senedir sinarit almıyordum. Uzun zaman oldu. Çok güzel oldu. İlk önce güzel bir bastı, bıraktı. Sonra hemen geri bıraktım. Geri bırakır bırakmaz tekrar yapıştı. Güzel bir balık. Şöyle. İşte bu ya. İşte bu. Herkese rast gelsin.